Selamun aleyküm arkadaşlar. Evet arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben iyiyim çok şükür. Arkadaşlar şimdiden iyi seyirler diliyorum sizin hepinize. Bu akşam etli yaprak sarması yapacağım. Malzemeleri hazırladım burada masanın üstünde. Şöyle size göstereyim sayın malzemeleri. Evet. Şöyle. Evet. Şöyle soğanım var. 2 orta boy soğanım var. Yarım demet maydanozum var. Yarım kilo kıymam var arkadaşlar. Yarım kilodan biraz az. Bir bardak pirincim var. Pul biber, karabiber, kırmızı biber, tuz. Şöyle tuzumu da alayım yanıma. Bunlar var arkadaşlar içinde. Şöyle önce soğanımı alayım içine. Sonra maydanozumu. Evet. Şöyle koyalım. Tuz. Biraz daha atayım. Kırmızı biber. Kırmızı toz biber yani. Pul biber. Evet. Şöyle salçamı alayım. Az bir şey. Evet. Salçayı getirmeyi unutmuşum. Şöyle bir kaşık da salça. Göz kararı sıvı yağ. Evet. Bunların hepsini şöyle bir harmanlayalım. Pirinci seçmeyi hangisinden seçerseniz, ben baldo pirinç koydum. İçine az koydum arkadaşlar. Hemen şöyle bir bardak. Gerisini kıyma yaptım. Elimle yoğuracağım. Şöyle biraz karabiber dökelim. Oo, çok gitti.
Az da nane koyalım. Şöyle az bir nane. Şöyle. Elimi yıkamıştım. Biraz karabiberi fazla gitti ama inşallah acı olmaz. Şöyle elimle bir güzel yoğurayım. Ellerim yıkanık. Bunu bu videoda pişirmeyeceğim arkadaşlar. Şimdiden söyleyeyim size. Saracağım, göstereceğim size. Ben şu an kızın evindeyim. Bir alt katındayım. Ona sarıyorum bu sarmayı. Misafiri gelecekmiş. Dedim bu arada bir de video çekeyim. Şöyle. Evet. Güzel baharatları oldu arkadaşlar. Evet. Elimizi yıkadık. Şöyle baharatlıklarımız kenarda dursun. Yapraklarımızı alıyoruz. Aslında yaprakları da küçük küçük yapıp hazırlasaydık iyiydi. Onları hiç şöyle az bir şey koyuyorum arkadaşlar. Hemen küçücük bir lokma. Şöyle küçük küçük. Şöyle. Minnacık.
Biliyorum yapmasını ama hiç de sevmiyorum arkadaşlar. Yapmasını biliyorum, yapıyorum ama yiyorum da ama severek yemiyorum yani. Aman aman ben öleyim derdinden demiyorum. Yani kara lahanayı tercih ederim. Etli kara lahanayı seviyorum mesela ama üzüm yaprağının etlisini yemesini yiyorum. Ama ben de bunu çok canım çekiyor da ben de yiyeyim demiyorum. Ama zeytinyağlısını, üzüm yaprağının zeytinyağlısını çok severim. Bayılırım mesela. Ama böyle küçük küçük bunun üstüne yoğurt, sarımsaklı yoğurt dökülüyor. İstersen, isteğe bağlı. Şöyle minnak minnak, tombul tombul. Evet. Şöyle küçücük küçücük yapraklar alıyorsun. Minnacık. Minnak minnak sarıyorsun bunları. Ama çok oyalıyor insanı. Ben bunu şimdi bu akşam artık geceye mi sararım? Sabaha mı sararım? Bu kadar hızlı sardığıma göre bile bayağı sürer. Mesela şu çözülmüş bak. Evet. Yaprakları kaynattım ama yine de çok da iyi değilmiş. Evet arkadaşlar. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Ne var ne yok. Arkadaşlar videolarıma yorum yapın. Beğeni yapın. Beğenilerinizi bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Evet. Bunun içinde gösterdim size az önce. Soğan, maydanoz, nane, pul biber, karabiber, kırmızı biber, bir bardak pirinç, yarım kiloya yakın kıyma var. Yarım kilo kıyma var arkadaşlar. Yarım kilodan bir çorbalık ayırdım dışarıya. Yani yarım kilo kıyma.
Çorbalık da desem işte 2 kaşık bir şey. İçinde bunlar var. Yağ, tuz, salça, bir kaşık domates salçası. Pirincini çok atmıyorsunuz arkadaşlar. İçine bulgur da atabilirsiniz aslına bakarsan. Ben bir bardak baldo pirinç kullandım. Öyle işte. Bir bardak bile yoktur hemen hemen. Bayağı yaprak var çünkü. Evet arkadaşlar. Sarmalarımız şöyle küçük küçük, minnak minnak. Şöyle. Ben biraz sarayım. Sonra dönerim size. Evet arkadaşlar. Sarmamız minnacık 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 sardık. Evet. Ve benim kollarım sızladı. Minnak minnak minnak. Evet. İç bu kadar var. Şöyle.
Evet arkadaşlar, böyle bir gölgem geliyor. Bugün şeyde zorluk çekiyorum. Böyle bir sos yaptım. Salçalı sos, yağlı. Bunun içine koyacağım. Sarmalarımızı küçük küçük böyle şöyle küçük küçük sardım arkadaşlar. Görünüm de pek iyi değil. Şu şekil. Şöyle sardım. Bunu bunun içine koyuyorum. Şöyle. Bunun içine. Oo, ulan ben az sarmışım dedim ama bayağı olmuş bu ya. Ya Rabbim, Allah bereket versin. Elime sağlık. Böyle küçük küçük. Bu etli sarma arkadaşlar. Evet. Salçanın sosunu da yaptık. Bunu arkadaşlar altına salçalı sos yaptım. Bunu kızım misafirlerine pişirecek. Şimdi pişirmeyeceğim bunu. Size de göstermek istedim nasıl olduğunu. Böyle sardım, gösterdim. Evet. Gelen misafirlerimize afiyet olsun. Arkadaşlar hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beni takipte kalın. İyi akşamlar diliyorum.